Geçtiğimiz aylarda yapay zeka hype ile birlikte yapay zeka coinlerinden çok güzel paralar kazanmıştık. Bir yapay zeka altcoin sepeti yapmıştık ve oradaki kripto paralardan çok güzel kazanç elde etmiştik. Bir süredir yapay zeka coinleri oldukça durgun, ancak ben önümüzdeki günlerde tekrardan yapay zeka coinlerinde bir artış bekliyorum, bir yükseliş bekliyorum. Bu videomuzdaysa en iyi yapay zeka coinlerinden bir tanesi olan ve geçmiş dönemde bizlere çok güzel para kazandırmış olan Fetch A I'yi sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Fetch A I'nin projesine, kurucu ekibine vesaire değineceğimiz bir video olacak. Haydi hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Evet, tekrardan selamlar. Girişte de bahsetmiş olduğum gibi Fetch A I'yi konuşacağımız bir video olacak. Fetch A I adından da anlaşılacağı üzere yapay zeka odaklı bir proje. Merkezi olmayan dijital ekonomiye yapay zeka destekli akıllı altyapı sağlayan, genel erişime açık, merkeziyetsiz makine öğrenme ağı olarak geçiyor. Nesnelerin interneti olarak adlandırılan cihazların birbirleri arasında iletişim kurabilmesine olanak sağlayan yapay zeka teknolojisi ile birlikte blok zinciri temelli algoritmaları birbirine bağlayarak makine öğrenmesini gerçekleştirmeyi amaçlayan bir proje arkadaşlar. Şu anda biraz karışık gelmiş olabilir ancak ilerleyen dakikalarda tamamıyla bu projeyi anlayacağınızdan emin olabilirsiniz. iki bin on yedi yılında kurulmuş bir proje, İngiltere'de kurulmuş. Hemen kurucu ekibi de burada yer alıyor. Baktığımız zaman iki bin on yedi yılında İngiltere'de Cambridge merkezli olarak Toby Simpson, Humayun Sheikh ve Thomas Hine tarafından kurulmuş bir proje. Şu anda ise projenin C E O'luğunu Humayun yapıyor. Bu isimler yapay zeka alanında özellikle isimlerinden çokça söz ettirmiş başarılı isimler arkadaşlar. LinkedIn hesapları vesaire de zaten burada yer alıyor. Eğer dilerseniz ekip, ekiple ilgili daha detaylı bilgiye sahip olmak için de LinkedIn hesaplarını inceleyebilirsiniz. Burada sadece altı isme yer verilmiş ancak tabii ki altlarında çalışan çok daha fazla isim de yer alıyor. Baktığımız zaman proje ilk olarak Ethereum blok zinciri üzerinde E R C yirmi tabanlı olarak kurulmuş bir projeydi, bir token'dı. Sonrasında Binance Smart Chain üzerinde token olarak çıkıyor ve son olaraksa kendi blockchain ağına geçiyor. Cosmos'un altyapısıyla birlikte bu kısım oldukça önemli. Şu anda kendi altyapısını da kullanıyor. Sadece Ethereum ve Binance Smart Chain değil, kendi altyapısını da kullanıyor arkadaşlar. Bu kısımda oldukça önemli. Yani bir coin olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımız zaman yüz kırkıncı sırada yer alıyor ve sıfır nokta yirmi altı dolardan işlem görüyor. Merkezi olmayan bir ağ ve madenciliği yapılamıyor. Bunu da söylememiz gerekiyor. Proof of Stake ile birlikte işlemler gerçekleşiyor. Proof of Stake ile çalışıyor. Bunu da belirtmiş olalım. Hemen sonrasında biraz web sitesine bakacak olursak, hemen şöyle en üst kısma gelecek olursak burada bir slogan yer alıyor ve burada, e, akıllı ve otonom hizmetler için altyapı şeklinde bir yazı yer alıyor arkadaşlar. Hemen alt kısmındaysa, e, bir cüzdan yer alıyor. Kendi cüzdan uygulamaları yer alıyor. Burada Chrome'da ve Firefox'ta da eklenti olarak ekleyebildiğinizi söylüyor. E, gerçekten bu özelliğinin de oldukça güzel olduğunu söyleyebiliriz. Biraz sosyal medya hesaplarına bakacak olursak GitHub'ta altmış dokuz farklı paylaşımları var ve bunlardan yaklaşık olarak on tanesini sürekli olarak güncelliyorlar. Hani şu anda yüz kırkıncı sırada yer alan bir proje için fena değil. İyi bir GitHub hesapları olduğunu söyleyebiliriz. Elbette ki daha iyi olabilirdi ancak yine de fena değil. Twitter hesaplarına bakacak olursak Twitter'da da yüz otuz altı bin takipçiye sahipler. Bu da yine fena değil. Daha iyisi olabilir elbette ki ama çok da düşük bir değer olduğunu söyleyemeyiz. Ortalama bir seviyede Twitter hesaplarında da takipçileri bulunuyor. Bu arada arkadaşlar Twitter hesabımı da yeni açtım sayılır. Çok fazla aktif olarak kullanamadım şimdiye kadar. E, güncel bir şekilde haberlerden, airdroplardan, analizlerimden haberdar olmak isterseniz Twitter hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Bunu da bir hatırlatmış olalım. E, Twitter hesaplarında da bu şekilde güncel bir şekilde aslında paylaşımlarını gerçekleştiriyorlar. E, ve son olarak YouTube hesaplarına değinmek istiyorum. Yaklaşık olarak on bin takipçileri var, sekiz bin altı yüz takipçileri var ve yüz yirmi dokuz video paylaşmışlar. E, YouTube hesabı olmasa da olur elbette ki ama olması oldukça güzel. E, işte ne işler yaptıklarını, üzerlerinde gelişen uygulamaların nasıl çalıştığını vesaire paylaştıkları bir YouTube kanalları yer alıyor ve burada da gördüğünüz gibi, e, aslında sürekli olarak paylaşımlar yapıyorlar. Çok sık olmasa da paylaşımlar yapıyorlar. Hani projenin ilerleyişiyle ilgili fikir sahibi olmak açısından da oldukça önemli ve güzel bir, e, kısım olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi biraz kullanıcılarına ne vaat ettiğini söylemek istiyorum. F E T platform kullanıcılarına bireysel ekosistem altyapısı ile ticari modeller oluşturup dağıtıma açmasını vaat ediyor. Ayrıca verimliliği yüksek dağıtık defter altyapısı ve yapay zeka teknolojisiyle olası aksaklıkları merkeziyetsiz bir şekilde çözen bir platform olmayı amaçlıyor arkadaşlar. Bu kısımda oldukça önemli. Şimdi biraz CoinMarketCap üzerinden verilerini sizlerle birlikte inceleyelim. CoinMarketCap'te demiş olduğum gibi şu anda yüz kırkıncı sırada yer alan bir proje ve sıfır nokta yirmi altı dolardan işlem görüyor. Maksimum arzımız, toplam arzımız burada yer alıyor. bir nokta bir milyarlık bir maksimum arzımız var ve sekiz yüz on dokuz milyonluk bir kısım dolaşımda bulunuyor. Market cap'imiz ise iki yüz on beş milyon dolar arkadaşlar. E, şu anda market cap değerinde çok çok iyi bir seviyede olduğunu söyleyemem. Daha yukarıları göreceğini düşündüğüm bir proje, e, muhtemelen ilk yüz içerisine girecektir ilerleyen dönemlerde diye düşünüyorum. Daha üst sıraları zorlayacağını düşündüğüm projelerden bir tanesi, en iyi yapay zeka projelerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Hemen alt kısımdan da görmüş olduğu en yüksek değere bakalım. A T H'ına bakalım. A T H'ını iki sene öncesi gerçekleştirmiş bir nokta on sekiz dolarla, şu anda bu değerinden yüzde yetmiş sekiz geride bulunuyor arkadaşlar. Ve listelenmiş olduğu borsalara da hızlı bir şekilde bas bakalım. E, borsalar kısmında oldukça güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Binance, Coinbase gibi en büyük borsalarda listeli ve Binance U S'te de listeli. Binance U S'te de listeli olması oldukça önemli bildiğiniz üzere. Borsalar kısmında da oldukça güçlü. Şu andaysa hani bir alım fırsatı olabilir. Ha, tabii ki bu söylediğim bir yatırım tavsiyesi değil ama ben yakın zamanda cüzdanıma ekledim Fetch A I'yi. Hani fiyatında tekrardan bir sıçrama görebileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki bu video aslında hani bir temel analiz videosu, coin inceleme videosu. Şu anda hani fiyatı ile ilgili çok bir şey söylemem mümkün değil ama yakın zamanda ben cüzdanıma Fetch A I'yi eklemiştim. Bu anlattığım elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Sizler de kendi incelemenizi mutlaka yapın. Sağdan soldan duyduğunuz bilgilerle değil, kendiniz araştırarak, inceleyerek fikir sahibi olun. Ona göre eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca eğer Fetch A I'yi satın almayı da düşünürseniz burada yer alan borsaların tümünün komisyon indirimli linki açıklamalar kısmında yer alıyor. Oradan da borsalara kayıt olarak ömür boyu geçerli bir komisyon indirimine sahip olabilirsiniz ve Fetch A I'yi hızlı bir şekilde satın alabilirsiniz arkadaşlar. Benim genel olarak Fetch A I ile ilgili anlatabileceklerim bunlardı. Evet arkadaşlar, kanalımda kripto paralara dair birçok farklı içeriğe yer veriyorum. Sizler de tüm içeriklerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca güncel bir şekilde airdroplardan, etkinliklerden, haberlerden ve analizlerimden haberdar olmak için de Telegram kanalıma katılmayı ve Twitter hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Onların da linki açıklamalar kısmında yer alıyor. Bu videomuzun böylelikle sonuna gelmiş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.